Trakya Üniversitesi her yıl olduğu gibi bu yılda kadın dayanışmasını ön plana çıkaran etkinlikler düzenledi. Kent belleğinin gelecek nesillere aktarılması ve Edirne'nin tanıtılmasında önemli bir rol üstlenen Trakya Üniversitesi, Sultan ikinci. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü müze kapılarını kadın ziyaretçilere ücretsiz açarak kutladı. Trakya Üniversitesi tarafından restore edilen ve vizyon bir proje olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında kapılarını ziyaretçilerine açan beş yüz otuz bir yıllık Sultan ikinci. Beyazıt Külliyesi, yıl boyunca düzenlediği etkinlikler ve hayata geçirdiği örnek uygulamalarla ilgi odağı olmaya devam ediyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Sultan ikinci. Beyazıt Külliyesi'ni gezmek isteyen kadın ziyaretçilere ücretsiz giriş imkanı sunan Trakya Üniversitesi yüzlerce kadın misafirini ağırladı. Her yıl istikrarlı bir şekilde ziyaretçi sayısını artıran ve Edirne'ye her geçen gün daha fazla turist kazandıran Sultan ikinci. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde de ziyaretçi akınına uğradı. Müzeyi sekiz Mart tarihinde Türkiye'nin farklı kentlerinden gelen vatandaşlarla birlikte bine yakın kişi ziyaret etti. Sultan ikinci. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi'ni görmek isteyen kadın ziyaretçiler sekiz Mart'ta sabah saatlerinden itibaren müze önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Trakya Üniversitesi Sultan ikinci. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi'nin hayata geçirdiği örnek uygulamadan ve bu özel günde yaptığı jestten memnuniyetini dile getiren kadınlar, uygulamanın kendileri için çok güzel bir sürpriz olduğunu belirterek Trakya Üniversitesi'ne teşekkür etti. Açıldığı tarihten bu yana yükseköğretim, tıp tarihi, eğitim ve sağlık uygulamalarının yanı sıra canlandırmalarla Osmanlı'nın sağlık geleneğine ışık tutan ve Edirne'nin kültür merkezi haline gelen müze, tıp medresesi ve Darüşşifa olarak iki bölümden oluşuyor.